Bugün ağaç veri yapıları konusu hakkında sıra dizisel dolaşımlar hakkında bir soru çözeceğim. Öncelikle ağaç veri yapımı vereceğim. Şöyle bir ağaç veri yapısı vermek istiyorum. A, B, C, D ve E, F şeklinde. Şimdi post order, preorder kavramlarına vesaire bakalım. Şu kırmızıyı daha çok seviyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü kısımları sorumuzun. Öncelikle preorder dolaşımı nasıl yapılır? Pre önce demek, in iç demek, post sonra demek. Burada kökün durumundan bahsediyor. Preorder diyorsa kökümüz önde olacak. Kök. Şöyle verelim. Eğer inorder diyorsa kökümüz içeride olacak. Eğer postorder diyorsa kökümüz sonda olacak. Şimdi peki buradan sonra nelere bakacağız? Köklere baktıktan sonra. Her zaman sol önce gelecek. Önce köke, sonra sola, sonra sağa. Burada da her zaman sağdan önce sol gelir. Sol önde, kök, sağ. Burada da sol yine önde, sol, sağ ve kök şeklinde gidecek. Her zaman solu sağdan önce alacağız. İsimlerine göre de pre diyorsa önce köke alacağız. In diyorsa ortaya, post diyorsa sona. Şimdi bu dolaşımları beraber yapalım. Öncelikle birincide kökü alıyoruz. Burada alt ağaçları görüyorsunuz. Burada ağaç veri yapımızın burada kökümüz var. Burada ise alt ağaçlar var. Preorder sıralamasını yapalım şimdi. Preorder'da öncelikle kökü alıyorduk. A'yı aldık. Şöyle ifade etmek istiyorum ben karışmaması adına. Daha sonra alt ağaçlardan ise kök, sol ve sağ şeklinde gideceğiz. Solu da alalım. Şimdi sola bakıyoruz. Solda da yine preorder bir dolaşım yapacağız. Yani ne yapacağız? Öncelikle kökü alacağız. Daha sonrasında solu alacağız. B ve D. Sağımızda olmadığı için yazmıyoruz.
Köke baktık, sola baktık. Şimdi de sağa bakacağız. Sağda da yine preorder bir dolaşım yapacağız. Önce köke alacağız C'yi. Sonrasında ise sol, E ve F şeklinde gideceğiz. Preorder sıralamamız bu şekilde oluyor. Şimdi ise in order'a bakalım. Şu an silgiyi kullanmak istiyorum. Biraz büyüteyim. Soruyu bir tık sileceğim. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi ise in order'da kökü ortada. Solu, o zaman sol alt ağacımıza önce bakıyoruz. Sol, daha sonrasında kök ve sağı yapacağız. Solu yazalım. Soldaki ağacımıza bakalım. Burada da yine in order şeklinde gideceğiz. Önce solu yazacağız, D'yi. Daha sonrasında kökü yazacağız, B'yi. Ve alt ağacımızı tamamlamış olacağız. Sola baktık. Sonrasında ise kökü yazıyoruz. Daha sonrasında ise sağ alt ağacımıza bakıp yine sol, kök ve sağ şeklinde gideceğiz. In order şeklinde sıralamamız da bu şekildeydi. Şimdi ise post order şeklinde sıralayalım. Yani önce sola, sağ ve kökü de en son post kısmına koyacağız. Öncelikle sola bakıyoruz. Solda yine post order şeklinde bakıyoruz. D ve B yazıyoruz. Daha sonrasında kök değil sol, sağ alt ağacına bakıyoruz. E yazıyoruz. Sol, sağ, F. Ve en sonda kök C'yi yazıyoruz. Daha sonrasında en sonda ise kök yazıyoruz. Ve bu sorunun çözümü de bu şekildeydi.